Bismillahirrahmanirrahim. Zekat vermekte yarış olur. Zekat toplamakta yarış olmaz. Kim ne kadar zekat toplayacak yerine kim ne kadar zekat verecek diye bir yarış geliştirilmelidir. Müslümanların zekat vereceklerinin zekatını toplama böylece derneğe, vakfa, gruba, daha fazla girdi sağlama bir fazilet türü olmamalıdır. Bu beraberinde bir suistimal yığılması da getirebilir. Gereksiz bir yarış başlatıldığı için de feyiz ve bereket de giderilmiş olur. Biz Müslümanlar daha çok zekat vermek, daha çok zekat sevabı kazanmak için yarışmalıyız. Çok zekat toplamak faziletli bir iş olarak görülmemeli. والحمد لله رب العالمين